Fizik bükücü, fizik çözer, metin çözere, modern fizik koli'ye hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Ben artık tanıdınız. Şurayı kapatalım. Ondan sonra en son bir daha bir vedalaşırken açabiliriz. Çok fazla beni görmenize gerek yok. Önemli olan hakikatleri görmek değil mi kardeşim?
Evet.
Fizikte bir hakikattir. Tabii kime göre neye göre diyebilirsin. Şimdi ne demiş? Sürtünmez yatay düzlemde K noktasında durmakta olan, şunu aldım. Ne böyle alıyoruz ama olmuyor. Alıyoruz. Evet. Diyor ki X cismi L noktasından iki V hızla, M noktasından üç V büyüklüğündeki hızla geçtiğine göre X bir X iki yolların oranı nedir? Şimdi arkadaşlar bunun şimdi en pratik yolunu anlatacağım. Şimdi kardeşim zaten kinetik enerji bir bölü iki M V kare değil mi?
Evet.
Kinetik enerjideki değişim de net kuvvetin yaptığı iş F net çarpı X. Şimdi kinetik enerji görüldüğü gibi hızın karesiyle orantılı. Buradaki kinetik enerjimiz ne? Sıfır. Bak. Demek ki kinetik enerji orantılıdır hızın karesi diyor. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz.
Dört.
Bak burada yapılan iş E son eksi E ilk. Kinetik enerjideki değişim. Son eksi ilk. Ne oldu? dört mü?
Evet.
Yapılan iş dört E. Burada yapılan iş dokuz eksi dört beş E.
Beş.
E o zaman dörde beş. Bu kadar. Zaten kuvvet de sabit olduğu için bak kinetik enerjideki değişim dört E eşittir F çarpı X bir. Şu aradaki kinetik enerjideki değişim beş E. O da F çarpı X iki. Aha böldüm. Yallah yallah hacı. X bir bölü X iki dört bölü beş. En pratik çözüm. Daha pratiği varsa gelsin. Yok. Ne demiş ağamız? Atlas Okyanusu'nu yatıyla geçen yelkenci Ali Bey maşallah. yirmi sekiz kilogramlık botunu kaldırmak sistemini kullanarak. Şunu biraz büyütelim. Heh. Evet. Durgun olan yatına yerleştirmek istiyor. Botu deniz yüzeyinden elli santim yükseklikte yüksek, yükselterek bu işi gerçekleştiriyor. Makaranın her birinin ağırlığı iki kilogram olduğuna göre Ali Bey kaç günlük iş yapmıştır? Evet, güzel bir soru kardeşim. Bak şimdi.
Kaç jüllük iş yapmıştır? Şimdi neticede burada uyguladığı kuvvet hareketli makara var değil mi? Bak hareketli makara var.
Evet.
O halde bunun ağırlığı yirmi sekiz kilogram iki yüz seksen Newton mu?
Evet hocam.
Efendim söyleyeyim, zaten şu sabit makara. Sabit makarayı biz kaldırmıyoruz. Bak bu tavana bağlı zaten. Yani şu uyguladığı kuvvetle hareketli makarayı kaldırıyor. Bu ne kardeşim? Kütlesi ne kadarmış? iki kilogram. O da yirmi Newton mu? O zaman toplam kütle üç yüz mü?
Evet.
ikiye böl yüz elli. Bunu elli santim yani bir bölü iki metre yükseltmek için kuvvetin uygulandığı ip de hareketli makarada kuvvetten iki kat kazanç, yoldan iki kat kayıp var. Yoldan iki kat kayıp. Yani bunu bir bölü iki metre yükseltmek için bunu iki katı bir metre çekeceğiz. O zaman yüz elli çarpı bir, yüz elli.
yüz elli.
Şöyle de düşünebilirsin bak. Buradaki üç yüz Newton'luk değil mi ağırlık bir bölü iki metre yükselmiyor mu?
Evet.
Ha bak yapılan iş ağırlık çarpı yükseklik. bir bölü iki bak. üç yüz çarpı bir bölü iki. Bu da bir bölü iki yükseliyor. Hareketli makara da bir bölü iki yükseliyor.
Evet.
Evet aslında biz burada kardeşim bak kuvvetin yapmış olduğu işi F çarpı X, F ne yüz elli çarpı bir. O da yüz elli bulduk değil mi?
Evet.
E burada kazanılan potansiyel enerjiyi de yüz elli bulduk. Bakın demek ki arkadaşlar kuvvetin yapmış olduğu iş sistemde değil mi? Kazanılan potansiyel enerjiye eşit. Sistemde kazanılan potansiyel enerji eşit. O halde yani kuvvetin yapmış olduğu iş şöyle diyebilir misin? Potansiyel enerjideki değişim. Bak, değil mi? Evet dostlar, önemli bir soru. Niye? Çünkü biraz geometri gerektiriyor.
Evet.
Şimdi kesit alanımız pi r kare. Bunu unutmayalım. S. Aslında o zaman kesit alanı direkt r kare ile orantılı ya. Mesela r kareye S dersem ikinin karesi ne oldu? dört S oldu. O zaman yükseklik h ise burada ne olur kardeşim? dört h olur. Burada yerden yüksekliği kaç? H bölü iki mi? O zaman burada yerden yüksekliği ne oldu? iki h oldu. E h bölü iki iken iki h oldu. Ne kadar yükseldi?
üç bölü iki.
Bu kadar. Evet, biraz uzun yoldan anlamayanlar olabilir. İlk durumda potansiyel enerjimiz M G H bölü iki. İkinci durumda bu E bir olsun dostum, bu E iki olsun. iki M G H. Evet, yapılan iş E iki eksi E bir. iki M G H'tan M G H bölü ikiyi çıkarırsam bir buçuk yani üç bölü iki M G H kalır. Balıkesir Bandırma.
Evet dostlar, kutu ile yer arasında kinetik sürtünme katsayısı sıfır altı olan yatay düzlem K noktasında duran kutuya yatay olarak otuz Newton kuvvet uygulayan işçi kutuyu on metre ittiğinde kutu kaç joule kinetik enerji kazanır? Şimdi arkadaşlar kinetik enerjideki değişim yapılan net iştir. Yani F net çarpı X. Sürtünme katsayısı sıfır altı ise buradaki sürtünme kuvvetini bulalım. Komma G N neymiş? sıfır altı çarpı dört çarpı on. altı kere dört yirmi dört mü?
Evet.
yirmi dört Newton. yirmi dört çarpı X ne? on. O da eşittir iki yüz kırk Joule. Değil, hayır öyle değil. Yanlış yaptık. Hemen düzeltiyorum. Hemen düzeltiyorum. Evet. Sürtünme kuvvetini ne bulduk ya? Benim kafam nereye gitti? Bir taraflara gitti ama neyse. K M G sıfır altı çarpı dört çarpı on. altı kere dört yirmi dört. O zaman net kuvveti bulacağım. Net kuvvetimiz otuz eksi yirmi dörtten ne oldu kardeşim?
Altı.
altı oldu. O halde yapılan net iş F net ne? altı. altı çarpı on altmış.
Altmış.
Soru çok kolaydı arkadaşlar. Ben onda kafa bir yere gitti. Evet, ne demiş ağamız? Ağırlığı önemsiz yayın ucuna sekiz kilogram kütleli cisim asıldığında yay denge konumundan yirmi santim uzayarak dengeye geliyor. Sevgili arkadaşlar, burada aşağı doğru yayı çeken kuvvet bu cismin ağırlığı olup M G yani seksen Newton. Şimdi kardeşim Hooke kanunu neydi? F eşittir K X seksen eşittir, bunu bulalım. X ne yirmi santim, yirmi santim sıfır iki metre yani iki bölü on. Buradan yay sabitimiz K neye eşit? dört yüz Newton bölü metre. Tamam. O zaman arkadaşlar yayda bakın depolanan enerji bir bölü iki K X kare bir bölü iki çarpı dört yüz çarpı uzama ne? sıfır iki iki bölü on bir bölü beş de yazabilirim. iki bölü on daha işime geliyor. Yüzler sadeleşiyor ya. Karesi ne? dört bölü yüz mü?
Evet.
Aha şu, aha şu. Aha burada iki kaldı. dört kere iki sekiz diyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu hiç bu formüllerin hiçbirini kullanmadan nasıl çözerim? Bakın. Şimdi kardeşim bu yaya Bu sekiz kilogramı taktığımda kuvvet uzama sıfırdan böyle geldi mi?
Evet.
Bak yirmi santim uzadı değil mi? yirmi. O da sıfır iki metre. Kuvvetimiz ne? seksen değil mi? En son seksen oldu. Yayı gelen kuvvet en son dengeye geldi. İşte bu alan yapılan işi veriyor. O da depolanan enerjiyi veriyor. seksen çarpı sıfır iki bölü iki. Şunlar gider. Şu ikiler gider. sekiz. Bak ne kadar mükemmel bir yol. Evet, muhterem ağamız ne demiş? Sürtünmesi yatay düzlemde M kütleli cisme etki eden F bir kuvvetinin sıfır iki T aralığında yaptığı iş W bir. Aynı cisme iki T dört T aralığında F iki kuvvetinin yaptığı iş W iki, W bir bölü W iki. Kardeşim bizi ilgilendiren olay ne? Burada yapılan iş neydi? Kinetik enerjideki değişimdi değil mi?
Evet.
Kinetik enerjim şurada sıfır. Burada bak birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı değil mi kinetik enerji?
Evet.
Bak şu sıfır iki T aralığında kinetik enerjimiz sıfırdan dokuz E'ye gelmiş mi?
Evet hocam.
O zaman yapılan iş dokuz bölü E'ler de sadeleşecek. Bu arada yapılan iş iki T ile dört T aralığında on altıdan dokuzu çıkar yedi. dokuz bölü yedi. Bu kadar basit.
Tamamdır.
Yani şurada ne olmuş kardeşim, bizi şey ilgilendirmez. Burada hızı sıfır, burada hızı üç ve burada hızı nasıl artmış artmış önemli değil. Ne olmuş? dört olmuş. Burada kinetik enerjisi sıfır, burada kinetik enerjisi dokuz E, burada kinetik enerjisi on altı E. Yapılan iş kinetik enerjideki değişim dokuz E, yapılan iş kinetik enerjideki değişim yedi E. Evet, ağamız ne demiş? Eşit hacim bölmeli silindirik kapla sürtünmez piston ip yardımıyla dengede tutulmaktadır. İpi sabit hızla T süre çeken öğrenci W işini yapıyor ve piston L noktasına geliyor. Aynı hızla piston iki T süre daha çekildiğinde sıfır üç T aralığında yaptığı iş kaç T olur? Hani Kemal Sunal'ın filmi var ya, ağam bizimle eğleniyor. Şimdi kardeş, A T sürede bu buraya geldi mi?
Evet.
Bak, şu kadar su yükseldi değil mi? H kadar. Peki daha çekerse iki T süre daha, bunlar da şuralara gelecek mi?
Evet.
Heh. Şimdi canım kardeşim, şunun bak buraya gelmesi için kütle merkezi buradan buraya geldi mi ortası?
Evet.
Yani H kadar yükseldi. Diyelim şurası H olsun. H kadar yükseldi. O zaman yapılan iş her bir bölmenin alanına G diyelim. G çarpı H oldu. Dikkat et. Şimdi şurayı şöyle Kırmızıyla boyayalım. üç birim değil mi?
Evet.
Şimdi bu üç birimin kütle merkezi tam ortada mı? Şurada.
Evet.
Peki buradaydı değil mi önceden? Buradan buraya geldi. Ne kadar yükseldi? Yarım, bir buçuk, iki yükseldi. iki H yükseldi. iki H. üç birim. Yani toplam şuradaki üç. Bunu bir silim öyle bir daha göstereyim. Dedim ki bak kardeşim. A şu. A şu. Nereye gittik ya? Şurayı şöyle silelim. Ha. A bunun ortası. Bunun ortası şurası. H bölü iki, H, H bölü iki. O zaman burası ne oldu?
İki H.
iki H. Şimdi bizim o W dediğimiz neydi? G çarpı H. Sadece bu buradan buraya geldiğinde. Ama yapılan iş W üssü üç G çarpı iki H. O da altı G H. on iki altı. Yani kardeşim yapılan iş ağırlık çarpı yükseklik değişimi. Ben direkt yükseklik değişimine baktım. Bak ilk durumda yükseklik değişimi bir, ikinci durumda üçün yükseklik değişimi bak şu noktadan şuraya gelmiş. iki H. Evet, yoksa daha çok uzun çıkar. Bazıları işte biri buluyor, ikiyi buluyor, birden ikiden biri çıkartıyor falan filan. İşler uzuyor. Şimdi ağamız ne dedi? Sürtünmesi tarafından durmakta olan cisme sabit F kuvveti hareketi boyunca etki ediyor. Cisim L'den geçerken kinetik enerjisi iki E. M'den geçerken altı. E peki kardeşim, kinetik enerjideki değişim kuvvet çarpı yol değil mi?
Evet.
Burada iki değişmiş. Burada dört değişmiş.
Dört.
O zaman burası iki x'e dört x bölersen bir bölü iki, bu kadar.
Bir bölü iki.
Evet, ağam bizimle eğleniyor mu bir bakalım. Sürtünme önemsiz olduğu ortamda K ve L noktalarından bırakılan sırasıyla iki M ve M kütleli X ve Y oyuncak arabaları M noktasından E X ve E Y kinetik enerjileriyle geçiyorlar. Sürtünmeler de önemsiz. Arkadaşlar potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşecek. Bunun kütlesi neymiş? iki M. Bunun kütlesi neymiş? M. Bunun şu andaki potansiyel enerjisi ne? altı M G H. İşte kinetiğe dönüşecek. altı M G H. Bunun potansiyel enerjisi ne? iki M G H.
İki beş.
Kinetiğe dönüşecek. altı bölü ikiden üç Denizli.
Üç.
Cismin kinetik enerjisinin hıza bağlı grafik şekildeki gibidir. Bu cismin yerden kaç metre yükseklikte yükseklikte kütle çekim potansiyel enerjisi yüz seksen jüldür. Yani bu potansiyel enerji arkadaşlar M G H. Bize bunu soruyor. E bunu biliyorum ben. yüz seksen. M bilmiyorum. G on, e H da bilmiyorum. İşte M'i şuradan bulacağım. Çünkü kinetik enerji bir bölü iki M V kare. Kinetik enerjiyi biliyorum, hızı biliyorum, kütleyi bulurum. İster bunu kullan, ister bunu. Bunu kullanıyorum. Niye? A yazıyorum. on iki eşittir bir bölü iki M çarpı ikinin karesini dört. Sadeleşti iki. iki M eşittir on ikiden M eşittir altı. Ha, burada altı yazacak olursam H eşittir ne oldu? yüz seksen bölü altmış üç.
Üç.
Bu kadar. Evet. Ağam dedi ki sürtünmez yatay yolla durgun halden harekete geçen cismin kuvvet yol grafiği şekildeki gibidir. Cismin x konumundan geçerken hızı V bir, üç x konumundan geçerken hızı V iki, V bir bölü V iki nedir? Şimdi güzel kardeşim, şu kuvvet yol grafiğinde şunları şöyle bir çizeyim de. Şöyle değil mi? Burada zaten iş yapılmamış. Kuvvet yol grafiğinde yapılan iş kinetik enerjideki değişime eşit oluyor. Şimdi mesela buradaki yapılan iş W ise buradaki yapılan iş iki W değil mi? iki kat. Şimdi o zaman buradaki kinetik enerjisi iki E ise buradaki kinetik enerjisi üç E değil mi?
Evet.
Topla, topla. E burada zaten iş yapmadım. Burada kinetik enerji yine üç E. Çünkü burada kuvvet sıfır.
Evet.
İş yapmadık. Evet, bu önemli sevgili arkadaşlar. İş yapmadık. Bu önemli. O zaman kinetik enerji değişmiyor. E buradaki iki E kinetik enerji, benden sorduğu ne? Burada üç E eşittir bir bölü iki M V üçün karesi diyelim. Ya da V son kare önemli değil. E, V iki demiş değil mi? Pardon, V iki. Tamam, V ikinin karesi. E, şuradan geçerken ne? bir bölü iki. Şuradan bir bölü iki M V birin karesi. Evet. Şimdi taraf tarafa oranlayalım. Şöyle sadeleşti. V iki bölü V bir kök üç bölü kök iki. Evet. V iki bölü V bir eşittir kök üç bölü kök iki. Buradan çekersek zaten bize ha, onu soruyor ya. V bir bölü tersini sormuş. V bir bölü V iki kök iki bölü kök üç. Ben tersini buluyorum. V iki bölü V bir buluyorum.
Evet. Şuradaki bir daha yapalım. iki E bölü üç E V bir bölü V iki sorduğu için bir bölü iki M V birin karesi bölü bir bölü iki M V ikinin karesi. bir bölü iki ile gitti, E'ler gitti. Her iki tarafın kare kökünü al. Evet arkadaşlar, burada bak pratik bir şey söylüyorum. Kinetik enerji hızın karesiyle orantılı olduğu için iki neyin karesi? Kök ikinin. üç neyin karesi? Kök üçün. Aha kök iki bölü kök üç. Hiç o formülleri bile yazmaya gerek yok. Sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.